Türkiye'nin gündeminde müs- müsilaj var, deniz salyası var. Çevre T V olarak bu e, tehlike, denizlerdeki bu tehlike ortaya çıktığı ilk günden itibaren sizlere yayınlarla, haberlerle gündeme getiriyoruz. Dün de son olarak Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanı Mesut Önem'le konuşmuştuk. Yine doçent doktor Halim Aytekin, yine e, Halim Aytekin Ergül yine bizimle birlikte olmuştu Kocaeli Üniversitesi'nden ve konuyu derinlemesine konuşmuştuk. Bir eylem planından bahsedilmişti. E, bu eylem planı ve buna bağlı işte çözüm önerileri e, Murat Kurum'un da işte açıklamasında görüyoruz. E, bu hafta içinde masaya yatırılacak tüm tarafların katılımıyla dört Haziran'da Marmara Denizi'nde müsilaj sorunu ve çözüm önerileri çalıştayı yapılacak. altı Haziran'da da Marmara Denizi'ni koruma eylem planı kamuoyuyla paylaşılacak. Murat Kurum, Çevre Bakanı Murat Kurum e, Twitter hesabından bu şekilde duyurdu. Üç tarafı denizlerle çevrili ülkemizin mavi vatanlarını tehdit eden önemli sorunlardan birisi de deniz salyası. Marmara Denizi'nde görülen ve hepimizi derinden etkileyen çevresel soruna da yine hep birlikte ortak akılla çözüm üreteceğiz dedi. Temelde müsilaja yol açan üç neden öne çıkıyor diyor. Küresel ısınmanın yol açtığı deniz suyu sıcaklığındaki yükselme, denizdeki durağanlık ve kirlilik ki biz bunları günlerdir konuklarımızla, uzmanlarla konuşuyoruz, tartışıyoruz, ekranlara taşıyoruz. Bakanlık olarak üç yüz kişilik ekibimizle Marmara Denizi'nde doksan bir noktayı, karada da tüm arıtma tesislerini ve kirlilik kaynaklarını denetliyoruz. Alınan örnekleri çevre laboratuvarımızda inceliyoruz ve üniversitelerle birlikte bu çalışmayı yürütüyoruz. Bu konuda belediyelere, yerel yönetimlere büyük işler düşüyor. Çözümü herkese dahil ederek tüm tarafların katılımıyla dört Haziran'da Marmara Denizi'nde müsilaj sorunu ve çözüm önerileri çalıştayımızı yapacağız. Ve altı Haziran'da da bu çalıştaydaki ortaya çıkan kararları kamuoyuyla paylaşacağız şeklinde duyuru yaptı Twitter hesabından.